Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakan Yardımcısı Wendy Sherman'ın Türkiye'yi ziyaret edeceği açıklandı. Sherman on dört Haziran'daki NATO zirvesi öncesinde yirmi beş Mayıs dört Haziran arasında Brüksel ve birçok ülkeye yapacağı ziyaret sırasında Ankara'ya da gelecek. Hemen gidelim Amerika Birleşik Devletleri'ne, dış politika analisti Ali Çınar'la konuşacağız. Ali Cinar, hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Şimdi Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısının Ankara ziyareti ne anlam ifade ediyor? Bunu nasıl okursunuz?
Şu anda Türk-Amerikan ilişkilerinde ciddi sıkıntılar olması nedeniyle de Wendy Sherman'ın ziyareti aslında çok önemli ve kritik. Amerika'nın dışişlerinin iki numarası Wendy Sherman, Türkiye'yi çok iyi tanıyan birisi. Hem Başkan Obama hem de Clinton döneminde Türkiye ile yakın ziyaretleri ve temasları olmuştu. on dört Haziran'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Başkan Biden arasında e, yapılacak görüşme öncesi ön hazırlık diyebiliriz. Y P G, P K K, S dört yüz olmak üzere birçok sorun var. Bu sorunların önceden ön görüşme hazırlığı olarak nitelendirilmekte fayda var. Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Wendy Sherman'ın NATO müttefikliğine vurgu vuracağı, aynı şekilde de karşılıklı sorunların çözümü için e, temasın önemli olduğu bilgisi de geçildi. O nedenle Amerika'da bu konuda e, çok e, önem veriyor bu ziyarete.
Yani asıl liderlerin yapacağı buluşma öncesinde o ana e, problemli ne varsa, hangi başlık varsa onlar öncesinde konuşulacak, ele alınacak, doğru mu?
Evet, doğru diyebiliriz. Çünkü İsrail-Filistin gerginliğinde Türk-Amerikan ilişkileri dolaylı olarak etkilenmişti. Hatta başkent kulislerinde acaba Biden yönetimi Erdoğan'la görüşmeme ihtimali olabilir mi diye söylentiler ortaya çıkarıldı. O nedenle Wendy Sherman'ın yapacağı yirmi sekiz Mayıs'taki Ankara ziyareti önemli. İki liderin görüşmesi öncesinde tüm sorunlar masaya yatırılıp nasıl bir yol haritası izleneceği de ortaya konulacak.
Sherman'ın yapacağı bu ziyaret sonrasında önemli bir mesaj e, beklentisi var mı Ali Cinar, yoksa asıl liderlere mi çevrildi gözler?
Açıkçası liderleri diyebiliriz. Wendy Sherman çok e, kamuoyunda açıklama yapan bir isim değil e, ama iki liderin ön görüşmesi öncesi önemli, çok etkili bir isim olduğunu söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ali Cinar.